Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin de benden çok beklediğiniz bir video ile karşınızdayım. Bugün Lootbox videosuyla karşınızdayım. Bugünkü Lootbox'ta çok bayağı bir şeyler var ha. Umarım kazanırız. Bugün Ceren'in hesabındayım. Ceren'in hesabında bitirdikten sonra kendi hesabımızda da geçeceğiz. Kendi hesabımızda da alacağız yani. Her neyse. Hemen başlamadan önce bu videoya like'ınızı atıp kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizden toplamda 120 like bekliyorum. Hadi atarsınız. Like'ını atmadıysan sen hemen şu an atarsın. Sen adamsın. Veya kadınsın. Veya kızsın. Bilmiyorum hangisiysen. <laughs> Hadi başlıyoruz. Evet, Ceren'in 40 tane loot box'u var. Okey. Videonun fazla uzamaması için sadece önemli olan şeyleri göstereceğimden şey olabilirsiniz. Bu arada İngiliz serverindeyim. İngilizlerde güzel şeyler var. Bu aramızda kalsın, kimseye söylemeyin. Okey, hadi başlıyoruz. Go. Okey, ortadaki ile başlıyorum. Ve altın kutu. Açıyoruz. Çok güzel. Bok gibi bir şey var. Hemen devam ediyorum. Evet. Bir şey yok. Bu arada şöyle oyunun sesini kısayım ben. Her ihtimale karşı. Evet, hiçbir şey yok. Çok güzel. Normal, normal. Bunu zaten biliyoruz. Altın kutu. Evet, hiçbir şey yok. İlginç. Ama hani böyle animasyonlar falan yukarı çıkıyor ya. Vay be, hoşuma gitti. Evet. Daha önce neredeydi? Bu arada böyle Jockeys falan yazıyor, ne olduğunu bilmiyorum. Az Vibes.
Biraz ilginç. Çok ilginç hem de. Ve hala yeni bir şey yok. Oğlum artık yeni bir şey versen de benim tatmin etmeyecek. Tabi ardı ardına iki tane epik verirsen bu başka. Lan oğlum başlayacağım. Başlayacağım İngiliz serverine ha. Türkçe yap tekrar. Başlayacağım İngiliz serverine. Oğlum hani bir şey yok. Defol. Bayağı bir kişi vardı orada. Orada ben de varım o yüzden. Şu an Ceren'in hesabında olabilirim ama Ceren de benim hesabımda. Evet. Mis. Bak şimdi Türkçe'ye döndük ya. Kesin bir şey verir. Hadi Türkiye. Altı çarkı da bir şey. Yani başlangıç olarak güzel. İyi ki sen bizim yerimizi İngiliz tercih. <laughs> Güzel, devam edelim. Kristal kutu bak. İşte Türkçe budur. Ve her bir tane epikte dondu yine. Hadi be. Bana Ceren kesin içinden böyle diyecek. Ben açsaydım daha iyiydi. Yapay zeka saçı. Hiç gelmeseydin oğlum. Loot box'larımız bitti. Sadece bir parça kazandığıma inanamıyorum ya. Neyse 10 tane kaldı belki şimdi yavaş yavaş verir. Oğlum artık versen de çabuk ver bari. <laughs> 80 tane çark oluştu ya. Ah! Evet, büyük bir fiyasko içerisinde Ceren'e sadece bir parça kazanabildim. Bir parça. Bakalım bu bizde nasıl olacak? Başlayalım. Yani bizde de tabii bayağı bir parça eksik. Güç dedektörü, yeni nesil ceket, fanatik festivalci, aksak kanatlar, keskin köşeli kanatlar, mod ceket. Sadece bunlar. Umarım yani Ceren'e çıkartamadığımı kendime çıkartabilirim. Başlıyoruz. Benim hesabım umarım beni hayal kırıklığına uğratmaz. Hani herkes kendi hesabından güçlüdür. Tabi bazılarına göre. Bu arada İngiliz serverine geri dönme gibi bir planım yok. Kendi Türk serverinde devam edeceğiz. Şimdiye kadar nasıl Türk serveriyle buraya kadar geldiysek Türk serverine de devam edeceğiz. Ya kazanamadığıma değil, bir parça çıkmasına üzüldüm ben. Al işte. Fanatik festivalci. Bu yaz setine özel bir şey ve bana şimdiden epic verdi. Yine Discord'dan mesaj geldi bu arada.
Ya oğlum Ceren'e de verseydim bari ya. Dediğim gibi arkadaşlar herkes kendi hesabında güçlüdür. Ama bunların hiçbirini giymeyeceğim lan. Şimdi ben ne diyeyim, sinirlenmeyeyim de ne yapayım ben? Sinirlendim. Çünkü Ceren'e çıkaramadım ben. Ya oğlum 10 lootbox'la kendimizi tamamlamayacağız herhalde inşallah. Oğlum lootbox senin kökünü kazıyacağım lan. Sen bekle. Senden bugün o bütün parçaları alacağım. Öyle ya da böyle. Bana kristal kutumu ver bir. Aç bakalım kristal kutuyu. Oha lan. Normal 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 nadir. Genelde böyle bir kutu böyle olamaz. Evet, altın kutumuz tekrar geri döndü bize ve bize hiçbir şey getirmedi. Rapçi üstü. Bu da bende yoktu. <laughs> Oğlum bunların hepsi çok pahalı şeyler. Yani bana göre 3 yıldızlı olup da elmas değerinde satılan şeyler çok pahalı. Ve geliyor. Bu da Lootbox'a dahil değil. Bu da Lootbox'a dahil değil. Ayrıca rapçi değil o Marshmallow değil mi ya? O da hani müzik yapan sanatçı. Bir dakika, bir şey oldu. Altın kutu. 20 çark. Aynı Ceren'e çıktığı gibi bana da 20 çark verildi. Epik olarak. Oğlum bunlar nasıl epik lan böyle? En berbat epikler. Fanatik festivalci güzeldir belki. Yani bilmiyorum, açık bir şey. Kontrol edeceğiz. 6 çark. Güzel. 84 oldu. Ceren'e adım adım yaklaşıyorum. Gündelik Popstar. 2 yıldızlı. Berbat. İsintili saçlar. Bu vermemişti. Allah Allah. Neyse. Bir çark. Çok güzel. Evet. Bu altın kutudan yeni bir şey çıkma ihtimali yoktur inşallah. Hala yeni bir şey vermedi bize. 4 parçayı aldık galiba, bizi de yolluyor. Evet, 89 çark oldu. O çarkları da çevirip bu videoyu burada bitireceğiz. 19.182 elmas. 20K yapabilir miyim? Sanmıyorum.
Evet, son kaç tane kaldı? 4 tane. Yeni nesil ceket verdi. Yeni ve lootbox'a dahil. Üzgünüm. <laughs> Güzelim. Üzgünüm, verdi yani. Yapacak bir şey yok. Yolladı bizi. Şöyle hemen geri dönüşüme de bir bakalım. Çünkü bakalım şu an 19.177 elmas. Bakalım ne kadar elmas oluşacak. Bitti bile. <laughs> Şunu da satayım. Bitti. 19.410. Güzel. Şimdi çarka geri dönelim bakalım. Çarkta 4 yıldızlı setimden sadece bir parça. Pardon, bir parça kazandım. Evet, doğru. Sadece bir parça kazanabildim. Bakalım bunda bir şey alabilmek mümkün mü? Evet. Hadi bakalım. 100 çark çevriliyor. İlk onluğumuzu çevirerek başlıyoruz ve bize hiçbir şey vermeden direkt yollayacak gibi duruyor. Evet, çünkü biz şansımızı lootbox'ta harcadık maalesef. Hiçbir şey yok. Evet, bunu da çevirelim bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey. 4 yıldızlı şapka ve yeni şapka verdi. İnanılmaz. Bir şey yok. Bu arada video kapanıyor arkadaşlar. Sürekli. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.